Hayır, yapma. Hayır. Ne olur yapmayın. Ne olur yapmayın. Hayır. Sefer. Senin ne işin var burada?
Ne gördün?
Kalabalık bir sokak ortasındayım. İnsanlar bana bakıyor. İnsanlar bana gülüyor. Ben...
Vicdan korkak yapıyor hepimizi.
Ne kadar zamandır buradasın?
Bu ne kadar zamandır burada?
Ben onu unutmuşum.
Sen benden bir şey saklıyorsun.
Sefer, biz bunları konuştuk. Sen niye anlamak istemiyorsun?
Anlamak istiyorum Sema. Boşa koyuyorum dolmuyor. Doluya koyuyorum almıyor. Anlamak istiyorum. Senden tek bir şey istiyorum Sema. Bana bak. Bana bak. Sema. Sema bana bak. Gözlerimin içine bak. Sema gözlerimin içine bak. Bana bak. Şimdi bana beni sevmediğini söyle. Ben de seni ömrünün sonuna kadar rahat bırakayım. Sema bana bak. Gözlerimin içine bak. Ne var lan?
Sefer yetiş Sefer, Sado vuruldu.
Ne diyorsun lan? Kim vurdu?
Poyraz vurdu aga. Bu Ayşegül'ün hastaneye giriyoruz şimdi.
Tamam geliyorum.
Ne olmuş?
Sadrettin'i vurmuşlar.
Ne? Ben de geliyorum. Bensiz gitme.
Despina Hanım yardım edin.
Aman Tanrım, ne oldu?
Dedem gel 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 gel.
Sadrettin vuruldu.
Peki niye buraya getirdiniz?
Ayşegül söyledi, hastaneye gidemiyoruz.
Abi. Abi dayan. Doktor getirdim, çıkaracak kurşunu, dayan.
Oğlum dayan. Dayan, tamam, atlatacaksın.
Hemen ameliyathaneye alalım.
Ameliyathane yok ki burada.
Nasıl yok?
Ya tamam, sakin olun, bulacağız bir yolunu.
Ayşegül, narkoz vermemiz lazım. Nasıl olacak?
Yapacak bir şey yok. Narkozsuz yapacağız. Hadi, hadi.
Hadi.
Ne tarafa? Ne tarafa?
Buradan, buradan yürüyün.
Elinizden ne geliyorsa yapın, kurtarın oğlumu. Yapın, kurtarın oğlumu çabuk.
Bahri Bey, neden buraya getirdiniz de bir hastaneye götürmediniz?
Despina Hanım, anlatacağım her şeyi. Fakat hastaneye gidemez.
Ne demek hastaneye gidemez? Bir suç mu işledi yani?
Sadrettin bir kurtaralım. Halledeceğiz. Gerisini halledeceğiz. Ayşegül ne yaptınız?
İğne yaptık baba. Acısını biraz hafifletecek.
Çok acıyacak mı canı ya?
Biraz dindirir ama hissedecek.
Isırabileceği bir şeyler verin. Havlu mesela.
Niye ki?
Kendini çok sıkacak. Dişleri parçalanır.
Oğlum canın acıyacak biraz. Ama tut kendini, tamam mı oğlum? Bak, bak ben yanındayım oğlum. Hadi oğlum dayan.
Poyraz biliyordu baba. Bilerek yaptı. Adil Topal'ı saklıyor bizden.
Tamam oğlum, tamam. Tamam, bırak sen şimdi bunları. Sen iyileşmene bak, bırak.
Agam aç ağzını. Hadi abi. Aç ağzını abi. Aç ağzını. Isır.
Taş kafa, sıkı tut. Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Hadi başla.
Bizim plan yattı. Sadrettin gelmemiş, Behçet de kaçmış.
Öyle mi olmuş? Poyraz mı söyledi?
Evet.
Senin dünyadan haberin yok. Poyraz Sadrettin'i vurdu. Şimdi de Despina'nın hastanesine getirdiler. Atla gel buraya. Bu mevzuda bize daha çok ekmek var.
Hemen geliyorum.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.